Ücret bordrolarını hazırladığınız programdan, her bir sayfasında bir çalışanın hesapları olacak şekilde P D F dosyası oluşturun. Biz bu tanıtım videosunu hazırlarken sadece altı kişiden oluşan örnek bir dosya oluşturduk. Siz, yüzlerce, hatta binlerce sayfadan oluşan bir dosyayı saniyeler içerisinde göndermeye başlayabilirsiniz. Her sayfasında ayrı bir personelin ücret hesap pusulası olan, önceden oluşturduğunuz bu P D F dosyasını postacıya kolaylıkla yükleyin. Toplu gönderim başlatmadan önce, içerik kontrolünü ön izleme seçeneği ile yapabilirsiniz. Tüm personel yerine sadece seçtiklerinize gönderim başlatabilirsiniz. Artık birkaç soruyu yanıtladıktan sonra gönderimi başlatmaya hazırız. Harika! Postacı ile toplu gönderim yapmak bu kadar kolay. Postacı, ücret hesap pusulalarını gönderirken, ben biraz kayıtlı elektronik posta sisteminden bahsetmek istiyorum. Kayıtlı elektronik posta, elektronik ortamda iletilerin gönderimi ve teslimatı dahil olmak üzere hukuki delil sağlayan, güvenli bir elektronik posta türevidir.
Teknolojik gelişmelere paralel olarak ücret hesap pusulaları, çalışanlara KEP veya e-posta mesajı olarak teslim edilebilmektedir. Ücret hesap pusulalarının temel işlevi işçilerin, ücret dönemi içinde hak kazandığı her türlü çıplak ücret, fazla çalışma ücreti, hafta tatili ücreti, genel tatil ücreti, prim, ikramiye, ödemelerin kanun hükümlerine uygun şekilde tahakkuk ettirilip ettirilmediği noktasında çalışanların bilgilendirilmesi ve bu şekilde haklarını takip edebilmesinin sağlanmasıdır. Bu durumda dikkat edilmesi gereken iki husus karşımıza çıkmaktadır. İş kanunu gereği çalışana ücret hesap pusulasının verilmesi ve verildiğinin ispatı ve çalışana gönderilen ücret hesap pusulasının özellikle mahkeme süreçlerinde işletme açısından geçerli kabul edilmesi. Ücret hesap pusulalarını çalışanınızın KEP posta kutusuna göndermeniz, bildirim yaptığınızın tartışmasız yasal geçerli kanıtı olmasına rağmen, çeşitli Yargıtay kararları incelendiğinde, ücret hesap pusulasında işçinin imzasının veya onayının arandığı görülecektir. Postacı, ücret hesap pusulalarını KEP veya e-posta adreslerine gönderir ve yanıtlama sistemi ile çalışanın onayını alır. Postacı biyometrik imzalama, zaman damgası ile mühürleme gibi yanıtlama teknolojilerini kullanarak süreci eksiksiz yönetmenizi sağlar. Biz sohbet ederken, postacı, ücret hesap pusulalarını çalışanlara teslim etti bile. Artık teslim raporunu alıp saklayabiliriz. Gönderilen mesajlar listesinden kolaylıkla içeriğe ulaşabilir, son durumunu ve tarihçesini izleyebilir, görüntüleyebilirsiniz. Ücret hesap pusulalarını elektronik imzanız ile imzalayabilir, postacının mükemmel imza tasarım aracını kullanarak tasarladığınız bir imza görselini kolaylıkla istediğiniz herhangi bir bölgeye yerleştirebilirsiniz. Çalışanlarınız, kendilerine göndermiş olduğunuz bu elektronik belgeleri, işveren tarafından imzalanmış, gelir durumunu gösterir belge olarak kullanabilirler. Mesajların konu, açıklama gibi alanlarını içeriğe en uygun şekilde özelleştirebilirsiniz. Bunu yapmanız için postacı, harika bir tasarım aracı ile birlikte geliyor. Tek yapmanız gereken, gönderim için seçtiğiniz şablonu kolaylıkla güncellemek.
Yazının istediğiniz bölgesine, gönderim sırasında otomatik doldurulmasını istediğiniz alanları, sağ tarafta yer alan alan listesini kullanarak, sürükle bırak ile ekleyebilirsiniz. Metin üstünde çeşitli görsel tasarım özelliklerini uygulayabilirsiniz.